Herkese selamlar. İyi haftalarınız olsun diyor ve 25 Eylül 1 Ekim haftasını anlatıyorum. Hazırsanız ve başlıyoruz. Burada bir dolunay var ve Koç burcu ev sahipliği yapıyor. Sevgili Koç burçları, eğer işinizden memnun değilseniz bu döngüde iş değiştirme kararı iyice hayatınızda yerleşecek. İlişkilerle ilgili mi? 2013-2014'te birliktelik ilişkilerle ilgili hangi duyguyu yaşadıysanız bunun benzerinden bu hafta geçebilirsiniz. Aman dikkat, bu dolunay sizi biraz yükseltecek. Geldim boğa burçlarına. Sevgili boğa burçları, ateş burcuna gerçekleşecek dolunay biraz kaygılarınızı, endişelerinizi, para konularını, iç huzurunuzu tetikleyebilir. Etkisini 28 Eylül'den itibaren hissetmeye başlayacaksınız. 2 Ekim'de dağılacak ve ben 2 Ekim'den itibaren size çok daha tatlı şeyler anlatacağım. Hafta içi uykusuzluğa dikkat der ve sevgili İkizler Burcu'na geçelim. İkizler Burcu ilk burçta yaşanacak. Dolunay gözünüzdeki perdeyi kaldırıyor. Yakın arkadaşınız uzak, uzak arkadaşınız yakın olacak. Özellikle anne ailesinde bir takım geçmişte kalan dedikodular, işte bir takım sırlar ya da işte gizlenen şeyler neyse bunlar ortaya çıkabilir. Dolunayın şanından deyin ve izleyin. Geldim sevgili yengeç burçlarına. Kariyer diyor size, para diyor. Bence paraya odaklanın. Para kazanırken destek aldığınız, tavsiye aldığınız, yardım aldığınız kimler varsa özellikle de 2021 yılından itibaren o insanlara tekrar sokulmanız gerektiğini size zaman ve bu döngü bu hafta hatırlatacak. Eğer çalışmıyor, kariyerinizle ilgili bir planınız yoksa sevgili yengeçler, çocuklarla ilgili, onların eğitimiyle ilgili ani düzenlemeler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü dolunayın etekleri dolu ve siz de bir öncü burçsunuz. Sakın bunu unutmayın. Hızlandıracak hayat sizi. Geldim sevgili ateş burçlarına, yani aslan burçlarına. Kararsızsınız, kaygılısınız. Bu endişelerinizi bu dolunay dağıtacak. 25 Eylül 1 Ekim haftası bilakis hızlanacak, karar alacaksınız. Eğer uzun zamandır estetik güzellikle ilgili konuları ertelediyseniz biraz kendinize jest yapmak isteyeceksiniz. Spontane davetler, organizasyonlara katılacaksınız veya ilginç uzak akrabalarla görüşeceğiniz bir döngü olabilir diyor. Ve geliyorum Başak Burçlarına. Başak Burçlarına seyahat var, işle ilgili büyüme var, sorumlulukta artış var, uzaklara yolculuklar var. Aslında baktığınızda eksik hiçbir şey yok. Sadece birazcık bencil insanlar fazla dolu ve bu dolunayda onları hayatınızda nereye koyacağınızı bir daha düşünmeniz gerekecek ve ekonomik konularda ekstra harcamalar da yapmanız gerekecekler. 25 Eylül 1 Ekim haftası, yani 2023 yılının en böyle ne denir sizin için büyüme haftası da diyebiliriz. Ve geldik terazi burçlarına. Dolunay karşı burcunuzda yaşanıyor. Orada bir yangın var. Koç burçlarıyla kontrol edemiyoruz. Peki sizi ise harekete geçirecek.
Özellikle evliyseniz eşinizin çevresinden aldığı yönlendirmelerden çok etkileneceksiniz. Eğer kendi ortağınız varsa ortağınızla ciddi bir konuşma haftası bu diyeceksiniz. Ha, bunları planlamıyor musunuz? Eyvah eyvah, ani bir anda ortalık karışacak, sert çıkışlar yapabilirsiniz. Peki teraziler sert bir burç mu? Onu daha sonra bir videoda anlatacağım. Asla değil. Hatta 1982-83'leri bugünlerde terazi ise daha yakından ilgilendiriyor. Fakat birazcık sevgili teraziler bu dolunayla birlikte ani çıkışlar, deyim yerindeyse biraz pasif agresiflik gösterebileceğinizi işaret ediyor der ve akrep burçlarına gelirim. Sevgili akrep burçları, el mi yaman bey mi yaman günlerinizi ben size Ekim'de anlatacağım. Ama 25 Eylül 1 Ekim haftası, yani 2023'ün bu böyle Ekim'e başladığımız retrosuz ama tutulmalara doğru yüzünü döndüğü haftada tutulma aksına girdiniz. Kaygılısınız, kardeşlerinizle ortak iş yapıyorsunuz. Burada bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Onları ikna etmek için uğraşmayın. Eğer yaz aylarında başınıza ilginç ve tuhaf şeyler geldiyse bunu da 28 Ekim haftasıyla itibariyle çözeceksiniz. Ama bugünlerde biraz birilerine meydan okuma isteğiniz var. Bence telefon trafiğinizi bu hafta yönetin der ve yay burçlarına gelirim. Haksızlığa gelemeyen tarafınızı susturamayacaksınız. Zaten hiç konuşmadınız bugüne kadar. Şimdi konuşma zamanı diyor olabilirsiniz. Rekabete dayalı hiçbir şeye bugünlerde katlanamıyorsunuz. Çünkü emeklerinizin hiç edildiğini düşünüyorsunuz. Sevgili yay burçları, Mars sizi zaten 2023 yılına yorgun başlattı. Bir de yetmiyormuş gibi şimdilerde yavaş yavaş burcunuza doğru yaklaşmaya çalışıyor ve bu dolunayla birlikte bir ateş burcu olarak duygularınız harlanabilir ve hiç ummadık cümleler ağzınızdan çıkabilir. Örneğin uzun yıllardır çalıştığınız yerle bir anda pazarlık yaparken kendinizi bulabilirsiniz. Dijital platformlarda iş yapan, influencer ya da bunun benzeri farklı işlerle uğraşan ya da bir grafik tasarımcı ya da kreatif bir iş yapıyorsanız burada evraklarınıza veya işlerinize dikkat edin. Çünkü biraz işler karışabilir. Ve geldim Oğlak burçlarına. Sevgili Twitburç takip edenleri, Twitburç okurları diyeyim artık. Çünkü astroloji sevmek başka bir şey ama Tweetburç'un dinlemek, izlemek, takip etmek, okumak, yani benim ya da Twitburç platformlarının hızına yetişebilmek çok daha ayrı bir şey diye küçük böyle nacizane latifeden şuraya bir cümle bırakmak isterim ve Oğlak burçları sabahtan akşama para saymaz. Sabahtan akşama kadar insanlara direktif vermez. Bir tarafı sanatsaldır ve duygusaldır ve en önemlisi ise bu yılı çok yorgun ve kırgın geçirmiştir ve yeniden kararlar alacaktır. Gökyüzünün 2023'ün tam bitmeye, finale doğru yaklaştığı aylarda, özellikle Ekim ayının ilk günlerinden itibaren kariyerinizle ilgili alacağınız konuların başında eğitim gelecek. İşi büyütmek isteyeceksiniz, yatırım yapacaksınız ve bunların karşılığını fazlasıyla alacaksınız.
Eğer ay burcunuz oğlaksa, evliliği, birlikteliği, ilişkiyi erteliyorsanız bu ataleti üstünüzden atacaksınız. Unutmayın, bu videomu kaydedin. Özellikle 2024 ilk 3 ayında izletirim. Sevgili kova burçları, bu dolunay 3. evinizde etkili olurken dolunaya karşı karşıya kaldığınız konuların başında ilişki, birliktelik, aşk ve en önemlisi ise ani çıkacak seyahatler veya bir takım maalesef duyacağınız uzak akrabalarda sağlık sorunları, gitmeniz, yetişmeniz gereken konular söz konusu olabilir. Hayat bu. Dolunay sizi koşturmak istiyor. O yüzden de bu hafta aynı anda birkaç yere yetişebilirsiniz. Yetişmek zorunda kalabilirsiniz. Yardım alın. Özellikle anneyseniz çocuklar konusunda biraz detayları göz ardı etmeniz gerekecek. Hayat bazen dağınıklığı seviyor. Bu cümlemi hatırlayın. Sevgili balık burçları, başarıya odaklısınız ama 12 Haziran'dan bu yana tavrınız, çevrenizi olabildiğince değiştirdiniz. Sevdiklerim artık sevdiğim değil, emek verdiklerimse tamamen değişti dediğiniz günlerdesiniz. Ruhsal bir dönüşüm geçiriyorsunuz, belki de kabuk değiştiriyorsunuz. Dolunay hemen dibinizdeki bir burçta gerçekleşiyor fakat ateşte. Yani dolayısıyla siz hiç olmadığınız konuşmalar, çıkışlar yapmaya itebilir ve %50 balık burçlarının bu dönemde miras ya da hukuksal konuları söz konusu. Ve dolayısıyla onlardan biriyseniz bu hafta sürpriz haberler sizi bekliyor. Şimdi twitburç.com.tr'de haftalık burç yorumlarını detaylı okumaya bekliyorum sizi. Haydi buyurun.